Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Bozkır'dayız. Yengemgilin evindeyiz. İnşallah sizlere pasta tarifi vereceğiz arkadaşlar. Güzel, hoşunuza gider inşallah. Güzel bir vlog oluşturmayı düşündük. Bugün de bir pasta tarifi vererek, verelim dedik. Gelin çantasıyla karşınızdayız arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Hani siz de yap, yaparsanız sevinirim. Hani çok lezzetli yorumlara da yazabilirsiniz denedikten sonra. İyi seyirler arkadaşlar. Hayırlı akşamlarımızı diliyoruz. Bozkır'da şöyle manzarasını bir alalım yani ön kamerayla, değil mi arkadaşlar? Herkese hayırlı akşamlar şimdiden. Evet arkadaşlar, fazla bir e, şey yok. Manzarası yok ama evlerin içine şöyle bir yine de kameramı dolandırmak istedim. Burası bizim mahalle oluyor. Arkadaşlar çok yakında kar yağacak herhalde. Yağmur falan yağıyor. Soğuk var. Bayağı bir soğuk var arkadaşlar. Şöyle yengemin çiçeklerini de çekelim arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Sarı, kırmızı, mor, turuncu, her, her renkten çiçek var maşallah bahçemizde. Arkadaşlar burada üzüm bağları vardı. Aman üzüm ağaçları vardı. Onlar da hani kurumuş. Şu anda da yağmur yağıyor arkadaşlar Bozkır'a. Siz, sizin oralarda nasıl havalar, nasıl? Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu kadar hani arka kamerayla çekimimiz yeter. Pasta tarifine geçelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayalım.
Evet arkadaşlar, gelin çantası tarifime başlıyorum. iki yumurtayı kırıyoruz. on yemek kaşığı şekerimiz var. iki su bardağı sütümüz.
altı yemek kaşığı sıvı yağımız var. iki su bardağı unumuz var. iki paket vanilya, iki çay başı kaşığı karbonat. Karbonatını fazla korsak pankeklerimiz ortadan yarılıyor. Karbonatını, şey, kabartma tozunu iki kaşık koyalım lütfen. dört yemek kaşığı da kakaomuz var. Çırpmaya devam ediyoruz. Normal kek hamuru gibi olmuyor bu. Pankek hamuru olduğu için biraz cıvık oluyor normal kek hamuruna göre.
Daha kolay olması için şişeye katıp pankeklerimi şişeden dö- dökeceğim tavama. Tavamızı ateşe alıp ısınmasını bekliyoruz. Isınınca pankeklerimizi döküp pişmesini bekliyoruz. Tek taraflarını pişirip soğutup içine krem şanti sıkarak Allah izin verirse yemeği düşünüyoruz. Ateşimizin altı çok alevli olmayacak şekilde kısıyoruz. Yavaş bir ateşte pişecek. Pankeklerimiz göz göz olana kadar pişiriyoruz. Sadece tek taraflarını pişirip tepsimizin içerisine alıyoruz.
Aldığımız pankekleri üzerini bir poşet veya streçle kapatarak öyle soğumasını bekliyoruz. iki paket krem şanti, iki çay bardağı da süt. Krem şantimizi yaptık, dolapta beklettik. Ee, ve pankeklerimiz de soğudu. İçine krem şantiyi sıkıp bu vaziyete geliyor. Gelin çantalarımız hazır durumda.
Şimdi kaç saatlik bir sürede hazırlanmış oluyor yenge bu?
Kaç saatlik mi? Tabii şunun soğuması var yengem biraz işte yani.
Hmm.
Bir saat, bir buçuk saat. Bir saat olma anca bir saatte ya. Çünkü pankekler soğumazsa ne olur? İçindeki krem şantiler erime, erir. O zaman tutmaz.
Şimdi bir daha mı soğumaya alacak, direkt şeye mi, servise mi?
Hayır, şimdi artık servise girecek. Soğuma değil artık. Bitti soğuma işi. Dinlendirebilirsin dolapta. Hani ama yemek istersen de hemen yiyebilirsin yani.
Açıldı bu.
Açıldı mı? Ona biraz az sıktım yengem herhalde onda.
Ha, açılanı benim ağzıma katıp tadına bakabiliriz yani.
Krem şanti. He. İyi. <laughs> Dur bir tane yapayım da ağzına buyurun Ali Bey diye.
Hepsi nerede?
O da hani bu da teknolojinin ilerisi herhalde.
Dur.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle.
O açılanı ver de yiyen.
Dur onu yapma dur. Dur dursun o. Onu bir daha yapayım dur. Ben içine az sıktım da onu ondan. Tam olarak yapışmadı.
Şimdi de çok sıktım, ne yapacağız?
Yapışmadı. Dur şimdi.
İyi şanslı bir adama gidecek o.
Ben mi yesem ki? <laughs>
Nereden bir seçip de bulabileceğim?
Buyurun Ali Bey. Bunu da siz yiyin. Tadına bir bakın. Olmuş mu olmamış mı?
Yavaş yavaş.
Biraz yavaş lütfen. <laughs> Nur gelin ne yapıyor Allah bir aşkına?
Lezzetli ya.
Lezzetli mi?
Aynen.
Valla benim çocuklar bayılıyor buna yani.
Herkese tavsiye ederiz arkadaşlar, bakın.
Hı. Benim çocuklar da bayılıyor.
Güzel tatlı tatlı şeklinde gidiyor bu zaten.
Gelen misafirlerime de yapıyorum ama hani çoğu kişi seviyor yani.
Nurgelin ne pişirmiş? Yemek mi?
Hı hı. O da yemek pişiriyor. Yemek koydum ben oraya bir taraftan da. Akşama yemeğim hazır olsun.
Yemekte ne var ki ya?
Yemekte taze fasulye var. Sonra yoğurt çorbası var. Yayla çorbası. Yanına da makarna var.
Beyza çok severmiş.
Neyi? Hangini seviyorsun? Taze fasulyeyi mi?
Taze fasulyeyi de, yayla çorbasını da
Wow! Bugün torpil yapmışım o zaman sana Nur gelin.
çok severim ikisini de.
Tutturmuşum bugün o zaman.
Sofrada bir tane fasulyeyle çorba kalmaz böyle.
Canı sağ olsun. Ye- yenmek için pişirdik zaten onu.
Hı?
Süsüne bakmayacağım. <laughs>
Bu arada seyircilerin selamı vardı Nurgelin. Sana çok selam söylediler. Yorumlarımı okumayın ama arada okumanı tavsiye ederim yani.
Yani lütfen. Nur gelin yani artık.
Lütfen.
Bir de kapatabilsem. Çok doldurdum.
Şimdi fışkıracak.
Fışkıracak alttan üstten her taraftan.
Karıştırgı taşıp gider.
Tamam. Nur gelin bir bak onlara valla. Onları da sen idare et. Makarna da koyacağız. Wow! Arkadan arkadan yürütüyor yani, görmedim zannetme.
Bir yandan yapıyorum diyor, bir yandan eksiliyor.
Nasıl?
<laughs>
Evvel de diyorum niye eksiliyor bu tabak? Arkadan Nur gelin götürüyormuş.
Nurgel'in tadına bir sor bakalım.
Nasıl?
Beğenmiş mi?
Beğendin mi? Olmuş mu?
Küçücük şey aldım, onu da sen gördün.
<laughs> Onu da yakaladım.
Ellerine sağlık yengeciğim. Çok güzel olmuş.
Ah, afiyet olsun bakalım. Tavsiye ederiz.
Nurgel'in el işi bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Köy fasulyesi yani yediğimiz yani. Değil mi kız? İşten kız.
Bir de elimi.
Bana da vallahi kameraya da fışkırttıracak şimdi. <laughs> Evet arkadaşlar, burada sonlandırıyoruz videomuzu. Beğenip yorum atmayı, <clears throat> paylaşmayı unutmayın.
Az mı oluyor? Niye yapışmıyor bunlar?
Bir videomuzun daha sonuna geldik inşallah. Bu sefer de tatlı tarifiyle geldik sonuna. Evet arkadaşlar. Gelin çantasını yengem yaptı. Çok güzel görünümü var arkadaşlar. Bize de afiyetle yemek düşer yani, yapacak bir şey yok başka.
Ekmek ekleriz. Pişiriyiz. Güzelce. Şimdi de suladım. Ekmeği katlıyorum, duruyor. Allah olmayanlara da versin.
Amin amin.
Allah'ın yokluğunu göstermesin.
Allah yokluğunu göstermesin. Allah kıtlık şey göstermesin. Çorumuza, çocuğumuza, bütün din İslam kullarına.
Amin amin.
Katladım ekmeği işte. Akşam biz de afiyetle yiyeceğiz.
Şimdiden herkese afiyet olsun yani.
Değil mi? Şimdiden herkese afiyet olsun.
Buyurun gelin beraber olsun.